Bugün yirmi altı Eylül Dünya Çevre Sağlığı Günü. Ee, günün anlam ve önemine istinaden e, biz de e, bugün e, burada Samsun İl Sağlık Müdürlüğü olarak evsel atık ilaçlarınızı topluyor ve doğayı birlikte koruyoruz temasıyla bir etkinlik e, yapmayı hedefledik. E, burada vatandaşlarımıza e, bir e, bilgilendirme yapmak istiyoruz. E, evsel atık ilaçlarını nasıl bertaraf edecekleri hakkında bilgi vermek istiyoruz. Ve evsel atı, evsel atık ilaçların doğru bir şekilde bertaraf edilmesinin önemi hakkında bilgi veriyoruz. Çünkü evsel atık ilaçlar e, doğru bir şekilde bertaraf edilmediği zaman ekos-, ekosistemin kirliliğine, çevre kirliliğine neden oluyor. E, ve maalesef bazen e, çocuklar tarafından yanlışlıkla bu ilaçlar alınıyor, kullanılıyor. E, aynı zamanda maalesef bu ilaçlar e, suistimal edilebiliyor ve e, maalesef çevre zarar görüyor. Çevre gör-, zarar gördüğü zaman sonuçta bizler zarar görüyoruz. E, sloganımız doğayı koruyalım, sağlığımızı koruyalım kapsamında e, bir bilinçlendirme yapmak istedik ve e, yıl boyunca da Samsun'daki tüm ilçelerde dahil belirli alanlarda evsel ilaçları, atık ilaçları toplayacağız. E, ve mahalli e, idareler tarafından da bu konuda destek görüyoruz. Bu şekilde teşekkür ediyorum. Tamam, yeter herhalde.
Ee, İl Sağlık Müdürlüğümüz bugün Dünya Çevre Günü vesilesiyle bu etkinliği yaptı. Ee, burada e, kullanmadığımız evimizdeki fazla ilaçların direkt çöplere atılmak yerine müdürlüğümüzce, e, yerel idarelerimizce belirlenen noktalara bırakılması konusunda bir farkındalık çalışması yapıyoruz. Bu ilaçları direkt çöpe attığımız zaman bunların suya karışması sonucu e, çevreye ve insan sağlığına çok ciddi risk oluşturabilirler. O yüzden biz tüm vatandaşlarımızdan bunların e, belirlediğimiz noktalara bırakılması konusunda bizlere yardımcı olmalarını istiyoruz. Teşekkür ederim.